Arkadaşlar ben bugün sizlere Minecraft Manhunt taktiklerini göstereceğim. İlk taktiğimiz arkadaşlar şöyle bir şey. Acaba Aa, köy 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 gidiyor. Aa, arkadaşlar köye giderken yanmak gibi bir şey. Siz böyle kırıyorsunuz etrafı. Daha sonra arkadaşınız köy var sanıyor. Giderken uh oluyor. Sıradaki arkadaşlar böyle bir şey. Böyle arkadaşlar arkadaşınız geldiğinde uh oluyor ve düşüyor. Belki buraya gelen yaratıkları kesebilir ama buradan çıkışının imkanı yok arkadaşlar. Çıkamaz. Buradan çıkabilen hacker'dır yani. Ve en sonunda da siz yanına gelip uh yapıp bunları kırıp gidiyor. Bundan sonra arkadaşlar bu var. Buraya gelince piu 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 piu. Böyle yapıyorsunuz. Böyle sonra hata oluyor sonunda. Evet arkadaşlar böyle bir şey. Buraya gördüğünüz gibi bir tavuk yakalanmış. Şimdi geliyor. Aa burada ne varmış? Bunu falan diyor. Aa, elmas var diyor. Şimdi elmas alıyor gidiyor. Gidemiyor. Bularak falan da gidemiyor. Şöyle sadece böyle çıkabiliyor. Onun içinde çıkması imkansız. Yani bakın bu tavuk çıkamadı. Sıradaki arkadaşlar bu benim favorim. Tank. Hareket etmeyin ama. Böyle bir şey yapıyorsunuz. Bunun önüne de bir tane basit dağıtıcı koyuyorsunuz. Buraya türlü türlü şeyler koyuyorsunuz. Siz arkadaşlar buradan gitmediğiniz sürece bu ateş etmeyi bırakmıyor. Arkadaşınız size yaklaşamaz. Aa, neredeyse katıra gelecekler. Katır. Bu. Haber katır. İnir bu. Aga be. İyi katıra gelmedi. Katır. Şöyle katır. Katır. Bu nasıl diye. Bunu gösterdim. Sıradaki arkadaşlar sınırsız kar topu ama. Bunu size survival'da göstermem lazım.
Burada bir kardan adam madamımız var. Kardan madam. Bunu aslında kürekle kıracaksınız. Böyle kar topu alıyorsunuz. Bu kar toplarıyla da düşmanlara uzaktan saldırabiliyorsunuz. Kar, kardan adamınızı böyle hapsettiğinize dikkat edin. Bu arada yoksa kötü olabiliyor sonuçları. Yani kaçabiliyor. Ondan sonra bu arada bir iskeletimiz var arkadaşlar. Bu iskelet arkadaşlar sniper görevi görüyor ve burada bulunan oyuncular falan ateş etmeniz etmeye ve onları öldürmeye olanak tanıyor. Evet. Birazcık kötü söylemiş olabilirim. Ama sorun yok. <laughs> Niye ben operacı gibi konuşuyorum ya? Sinirim bozuldu. Neyse arkadaşlar, şimdi size küçük bir tane daha göstereceğim. Bunu sizin önünüzde yapmak istiyorum şöyle. Böyle bir yer yapıyoruz. Ray sistemi yapıyoruz. Böyle bir şey. Arkadaşlar tam şuraya tetikleyici ray koyuyoruz. Bir dakika. Direkt dedektör rayı koyuyoruz. Koyduk. Şimdi T N T'li maden arabası alıyoruz, koyuyoruz. Arkadaşınız kaç olmadım diyor, daha sonra bunu görüyor. Hmm, biniyor. Sonra. E niye olmadı? Hangi raydı o? Hemen arkadaşlar bakalım, ben de unutmuşum birazcık. Ray. Aktivatör ray. Şimdi gidiyor, tamam mı bu? Yaptık. Aa doğru lan, bunun için redstone lazımdı. Hemen bekleyin, bunu hallederim ben iki dakikada. Evet.
Başlıyoruz. Bir dakika. Ya. Hava durumu açık. Böyle şey yaptık. Arkadaşımız o sırada T N T'ye giriyor. Çıkamıyor ve daha sonra tüt tüt tüt. Bu. Böyle oluyor arkadaşlar. Neyse Mahmut'a ne diyor da dolasın. Mahmut, bu da bizim arkadaşımız Mahmut arkadaşlar. Mahmut artık tüm videolarda olacak. Yani tüm Minecraft videolarında. Bu da fayda. Bunun adı fayda olsun. Fayda kırmızı sansür uygulayalım. Fayda kan. Fayda kırmızı sansür. Sansür sansür sansür. Fayda. Fayda olsun aynen bunun adı fayda. Fayda nasılsın? İyiyim abi. Bak fayda bizden konuşuyor bile ama faydayı öldürdük. Ah oh. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Herkese görüşürüz. Bay bay.